Fenerbahçe kazansa dahi o nasıl diyeyim <clears throat> zorlu yerden çıkmakta zorlanıyor. Neden? Ankaragücü de kazanıyor. Erzurumspor da puan alıyor. Akhisar 1-0'dan maç çeviriyor.
10 puan, 10 takım var orada. Göztepe, Kasımpaşa, Akhisar'ı da kat artık.
Göztepe kazanıyor. Aynen. Bursa tekrar.
Onlar da 2 galibiyet alırlarsa puanlarını 27 yapacaklar bir anda.
<laughs> Aynen öyle. Ve her maç kritik. Yani 2 galibiyet aldın, nefes aldın, 10. oldun, 9. sıraya yükseldin. Evet olabilir. Ama 2 mağlubiyette aynı anda 15-16'ya da inebiliyorsun. Öyle kritik bir noktada ve neredeyse bütün direkt rakiplerine karşı da oynayacak. Akhisar maçı var, Erzurum maçı var, Çaykur Rizespor'la oynadı.
Evet.
Sivasspor'la oynayacak. Yani birçok o hattaki, o düşme hattındaki rakibiyle oynayacak. Ben oyun olarak çok beğenmedim Fenerbahçe'yi. Yani 10 kişi kalan takımlara karşı biraz zorlanıyor. Burada da bu mücadelede de hep söylüyorum, çok kolay pozisyon, hani çok kolay pozisyon vermiyor ama verdiği pozisyonların hepsi gol oluyor neredeyse Fenerbahçe'de. Çaykur Rizespor'un 2,5 pozisyonu var bu mücadelede. Birinci gol, ikinci gol ki onun da Vedat Muriç'in hani hiç yoktan var ettiği bir pozisyon gibiydi. Bir de Umar Aminu'nun Volkan'la karşı karşıya kaldı. Volkan'ın ceza sahasının dışında çıkıp işte göğsüne çarpıp topu engellediği pozisyon. Onun dışında pozisyonu yok Çaykur Rizespor'un. Maç neredeyse berabere bitiyor.
Evet. Yani Fenerbahçe'nin oyunla ilgili problemi sezon başından beri düzelemedi. Üçüncü teknik adam, üçüncü yapılanma ama ortadaki durum aynı olunca oyuncular üzerinden artık bir çıkarım yapmak gerekecek. Oyuncuların istenilen şeyi yapamaması ile ilgili bir durum söz konusu. Artık şeye de geçti. Burası Fenerbahçe, burası Fenerbahçe olmayla ilgili motivasyon, onun altını doldurarak oyuncuları öne atma durumu da geçti. Yani 26. haftada hala bununla bir yere varamazsınız. Altını doldurmanız gerekecek.
Evet.
28 puandaysanız ve 29 puandaysanız artık oyunculara dönecek. Sanırım Fenerbahçe'de önümüzdeki sene ciddi bir yapılanma olacak. Bu seneden bir 10-12 oyuncu.
13-14 oyuncunun sözleşmesi bitiyor.
Evet, onlardan da uzatılanlar olabilir ama onun dışında da bir yapılanmaya gidecek. Beşiktaş'ta olduğu gibi. Galatasaray çok gitmez. Onlar bir Fatih Hoca ile beraber zaten geçtiğimiz sezonla gelen bir yapılanma durumları var. Ama Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta bir 10 oyuncunun gidip 10 oyuncunun geldiği bir döneme şahit olacağız gibi.
Yani şimdi Atiker Konyaspor maçını düşünüyorum.
Hı hı.
Fenerbahçe yine kendi sahasında 10 kişiye karşı <clears throat> oynuyor. Atiker Konyaspor, Çaykur Rizespor'dan daha savunma disiplini yüksek bir takım. Daha iyi savunma yapabiliyor ve 10 kişi kalması bence Fenerbahçe'nin pek işine gelmedi rakibinin o mücadelede. Çünkü zaten defansif anlayışı ön planda tutan, daha garantici oynayan, mümkün olduğu kadar top kaybına izin istemeyen Aykut Hoca 10 kişi kalınca biraz daha hatları sıkılaştırdı. Fenerbahçe zaten bu hatları çözmekte zorlanırken biraz daha zorlandı. Bir kişi fazla olmasına rağmen. Çaykur Rizespor öyle bir takım da değil. Yani çok çok iyi süper savunma yapan, bence savunma hattı çok kötü bir takım Çaykur Rizespor. Ama buna rağmen İlginç bir maç oldu. Oyun anlamında ben çok tatmin olmadım ama hakemin hani çok ön plana çıktığı 3 çok net pozisyonda en azından VAR'ın ikaz etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hakemin hadi gitmediğini düşünüyorum.
Fenerbahçe Başakşehir maçı, Fenerbahçe'nin kazanma ihtimali %55, %60.
Kazanma ihtimali Fenerbahçe'nin.
Hı hı. Evet. Fenerbahçe'nin büyük maç olarak gördüğü maçlara konsantrasyonu, tepkileri ve oyun yapısı oyuncularda farklılaşıyor.
Evde olduğu için mi?
Şimdi Başakşehir'de tamam artık şampiyonluk maçına çıkmıyor ama final maçlarından birine çıkacak. Bir kırılma olabilir Başakşehir için. Fenerbahçe adına da tekrar bir toparlanma maçı. Aslında o tekrar dememize gerek yok ama tekrar bir devam etme maçı olabilir. O yüzden kazanma ihtimali yüksek görüyorum ben.